Halkın Kurtuluş Partisi adına Genel Başkan Nurullah Efe konuşma yapacak.
Saygıdeğer halkımız, bu seçimler aslında en sağından en soluna kadar Amerikan devşirmesi, Amerikan hizmetkarı ve Amerikan kuklalar, kuklalarından oluşan emperyalizm cephesiyle bizim aramızda, yani anti-emperyalizm cephesi arasında olacaktır. Demek ki Türkiye'de iki cephe çarpışmaktadır. Bir, emperyalizm cephesi. Bunların alayı B O P. Yeni Sevr çerçevesinde A B D'nin ajan örgütleri ve Pentagon'u, Washington'u tarafından oynatılmaktadır. Bu hainler topluluğu Türkiye'yi el birliğiyle her gün santim santim ilerleterek B O P cehennemine doğru sürüklemektedir. B O P yirmi iki İslam ülkesinin sınırlarının savaşla yeniden çizilmesini öngörmektedir. Türkiye'de B O P haritasında üç parçaya bölünmüş durumdadır. Peki kimlerdir bu yerde hainler? A K P'sinden M H P'sine, C H P'sinden İ P'ine, Davidson'undan Bebecan'ına, H D P'sine, Y D P'sine, tipine varıncaya kadar bu cephede yer almaktadır hepsi. Belki denilecektir ki, iyi de o zaman aralarındaki ayrılıklar ne? İktidar muhalefet diye ayrılıp birbirleriyle atışmaları, çatışmaları nedir? <clears throat> Suç biliminde tantanacık adı, tantanacılık adı verilen bir gasp, soygun ve aldatma yöntemi vardır. T D K şöyle der bu kavram hakkında. Kavga ediyormuş gibi davranarak dikkat dağıtıp hırsızlık yapma yöntemi. İşte meclisteki en kallavi savcılarından en kallavi solcularına varıncaya dek bunların da aralarında yaptığı tüm bağırış çağrışlar tamamı kuru gürültü ve laf ebeliğinden olan meydan okumalar, suçlamalar, tehditler, sokak çakalları arasında oynanan bu oyunun siyasi plana, yani meclise taşınmış halidir. Amerika haydudu bu ihanet tiyat-, bir ihanet tiyatrosu oynatmaktadır bunlara. Mecliste, ekranlarda, kürsülerde, meydanlarda.
Her biri devşiricileri, efendileri, sahipleri olan o emperyalist çakalın yazmış olduğu ihanet senaryosunda kendisine verilen rolü oynamaktadır. C I A'nın Avrupa ve Asya sorumlusu Nelson Letsky ne demişti? Biz Türkiye'de meclisin her yerindeyiz. İşte en kahredici, en içler acısı gerçekliğimiz budur. Senin yakın bildiklerin, dost bildiklerin aslında en lağulu düşmanlarındır. Bunlar dost yüzlü, dost gülücüklü oynarlar. Karşılaştığında elini sıkıp hatırın sorarlar. Fakat aslında bunlar engerekler ve çıyanlardır. Bunlar aşımıza, ekmeğimize göz koyanlardır. Bunlar vatanımızı elimizden almak isteyenlerdir. Tanı bunları. Bir tek şey istiyoruz halkımızdan: anlaşılmak. Bizi anlamazsan bunların bin bir oyunuyla, bin bir yalanıyla nasıl başa çıkabilirsin? Yukarıda saydığımız emperyalizm cephesi bileşenleri ne yapmıştır geçen otuz Mart'ta? Kahraman gerilla Che Guevara'nın deyişiyle insan soyunun baş düşmanı olan A B D iblisinin saldırgan, işgalci savaş örgütü NATO'su önünde hizaya girip diz çökmüştür. NATO'nun Finlandiya'yı da içine alarak genişlemesine yönelik meclisteki oylamada bir teki bile ret oyu verememiştir. İşte bu iğrenç ve namussuzca olay bu avanenin tamamının aynı soydan, aynı boydan, aynı toptan kesme olduğunu, aynı çamurdan yoğrulma olduğunu ve aynı yolun yolcusu olduğunu bir kez daha herkesin göreceği, anlayacağı şekilde ortaya koymuştur. <clears throat> Bunlar NATO'cudurlar. NATO'nun ve sahibi Amerika çakalının müttefiki A B D haydut devletlerinin Irak'ı işgalini ve ülkenin parçalanmasını desteklemişlerdir. Libya'ya saldırısını, işgalini, ülkenin parçalanmasını, Şehit Muammer Kaddafi'nin linç, linç ettirilmesini desteklemişlerdir. Suriye saldırısını, işgalini, ülkenin üçe bölünerek parçalanmasını desteklemişlerdir. Özetçe bin dokuz yüz doksandan bu yana A B D haydudu ve kuklalarının Orta Doğu'da on milyondan fazla Müslümanın kanını dökmesini, canını almasını desteklemişlerdir. Amerika'nın bopunu desteklemişlerdir.
Bu emperyalist şer cephesinin Ukrayna'yı Rusya'ya karşı kışkırtarak aralarında savaş çıkartılmasını desteklemişlerdir. Bu savaşta da şu ana kadar iki yüz bini aşkın insan hayatını kaybetmiştir her iki taraftan. Özetçe arkadaşlar, bu satılmışlar güruhu, emperyalist A B D haydudu ve müttefiki, Avrupa Birliği emperyalist devletleri ne yapmışsa onun yanında ve onun destekçisi, onun kuklası olmuşlardır. İki, anti-emperyalizm cephesi. Yerli yabancı emperyalistler cephesine karşı kim var demiştik Türkiye'de? Biz varız. Biz gerçek devrimciler var. Sadece biz varız. Halkın Kurtuluş Partisi var. Halkımızı, vatanımızı düşünen ve savunan sadece biz varız. Yapayalnızız, bir başımızayız. Ne diyordu Denizler, Mahirler savunmalarında? Bizim düşmanımız A B D emperyalistleri ve yerli işbirlikçileridir. Ve biz de arkadaşlar bin dokuz yüz altmış yediden bu yana emperyalist yerli yabancı düşmanlar cephesini hiç gözümüzü ayırmadan izledik, gözledik ve ona karşı bütün imkan ve gücümüzle mücadele ettik, savaştık. Bugün de aynı şekilde savaşmaya devam ediyoruz. Çok netçe biliyoruz ve inanıyoruz ki Türkiye'de namuslu ve gerçek devrimciliğin, yurtseverliğin, halkseverliğin birinci şartı bu düşman cepheyi aynen bizim gibi görmek, kavramak ve ona karşı verilen savaşta mevzi almaktır. İşte bu sebepten dolayı da arkadaşlar on dört Mayıs'taki seçim bizimle, yani anti-emperyalist Halk Kurtuluş Savaşçıları cephesiyle emperyalizm, onun NATO'su ve Türkiye'deki uşakları, piyonları ve kuklalarının oluşturduğu satılmışlar cephesi arasındaki bir seçim olacaktır. Zafere ulaşıncaya kadar bu insanlık düşmanı A B D hayduduyla ve onun yerli işbirlikçileriyle savaşımız sürecektir. Ve en sonunda biz kazanacağız yine. Birinci Kuvayi Milliye'de olduğu gibi. Ondan sonra da ülkemiz tam bağımsızlığa kavuşacak. Halkımızın mutluluğunun ve ülkemizin gelişip güçlenmesinin önündeki bütün engeller, barikatlar yok olacak. Böylece de ülkemiz özgürleşecek. Kendisini kendi yönetir hale gelecektir. Halkız, haklıyız, yeneceğiz.